Hazırlarsanız çok güzel bir tarif karşınıza çıkacak orada. Bu da kabak yemeği, yoğurtlu kabak yemeği için hazırladım bu kabağımı. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Birazdan onu da poşetleyeceğim. O da videolarımda var. Oradan yararlanabilirsiniz. Kabağım soğudu. Hemen poşetliyorum şöyle. İncitmeden poşetleyelim mümkünse. Mücverlik kabağım ve yemeklik kabağım terledi ama ben bunu e, üst üste koyacağım. Bunların ısısını aşağıda soğutacağım. Buzluğumun ısısını değiştirmesini istemiyorum. Hafif terledi çünkü şoklama olmadığı için bu tam manasıyla soğuduğunu anlayamıyor. Onun için aşağıda soğutup sabah buzluğuma atacağım. Şimdiden deneyenlere kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum.